Herkese selamlar. Yepyeni bir videoyla karşınızdayım. Bugünkü videomuzun konusu daha çok alt sınıflara yönelik ve stres olan alt sınıflara yönelik bir video olacak. Geçen videoda daha çok dersle alakalı fazla şeyden bahsetmemiştim. Daha böyle nedir yani hobiler, işte aktiviteler, hani bu tarz şeylerden bahsetmiştim ve bu sefer de biraz daha dersle alakalı konuşacağım. Ama sizleri streslendirecek bir dersle alakalı konuşma olmayacak bu. Biraz daha dertleşelim. İşte ben 9. 10. 11. sınıfta neler yaptım bunlardan konuşmak istiyorum sizlerle. Çünkü özellikle 11. sınıflar, 9 ve 10'larda bunu çok görmüyorum ama 11. sınıflarda mesela çok fazla takipçim, atıyorum işte ben gezdiğim bir yeri paylaşıyorum story'imde ya da başka bir şey. İşte şey yazıyor mesela bir 11. sınıf takipçim. Biliyorum mesela 11. sınıf olduğunu daha önce de söylemiş mesela. İşte keşke ben de gezebilsem ama dersler. Mesela bunlar biraz dengesizlik ve plansızlıkla alakalı bence arkadaşlar. Yani siz düzgün bir şekilde her şeyi planlarsanız hem aynı zamanda çalışabilirsiniz, hem kulüp aktivitelerine vakit ayırabilirsiniz, hem de gezebilirsiniz. Yani bunları düzgün bir planlamaya sokmanız gerekiyor. Ama bugün benim bahsedeceğim sayısalcılar ve eşit ağırlıkçılar olarak ikiye ayırabiliriz biraz da. Arkadaşlarımdan da biraz yardım ve destek alaraktan. Yani neler yapabilirsiniz bunlardan bahsetmeye çalışacağım. Şimdi siz hangi sınıf olursanız, hangi bölüm olursanız olun en önemli şey matematik. Yani o kadar önemli ki matematik. Hayatınız boyunca çok önemli. 9. sınıfta başladığınız geometri hayatınız 12. sınıfın sonuna kadar devam ediyor. Ve 12. sınıfta bile işlenen geometri derslerinde 9. sınıfın temeli çok önemli. Yani temel atmak o yüzden çok önemli. Hani ben diyorum tabii ki gezin, tozun, eğlenin. Ben de çok fazla gezdim, tozdum, eğlendim. Ama ayrıyetten bir yerde de derslerinizi eksiksiz bir şekilde çalışmanız, sınavlarınıza güzel bir şekilde hazırlanmanız gerekiyor. Ve kendinize güzel bir temel atmanız gerekiyor tabii ki de. O yüzden mutlaka ama mutlaka matematikte hangi ders olursa, mesela geometri son aylara kalıyor. Mayıs, Haziran. Ve Mayıs, Haziran'da da okula gelme sayısı çok düşüyor. Son sınav ondan oluyor ama son sınavda kimse takmıyor gibi oluyor. Ve değişik bir ortam oluyor. O yüzden matematiği adam akıllı güzel bir şekilde çalışın, temelinizi sağlam atın arkadaşlar. Bu bence lise hayatınızdaki hani bütün dersler arasında en önemlisi. Çünkü matematik yapabiliyorsanız eğer ki öne geçme şansınız daha çok oluyor. Matematik temeliniz için bir şeyler yapmaya çalışırken de bence kesinlikle ek kaynak almalısınız. Mesela her ders için ek kaynak gerek var mı? Bence var. Çok çok kanalın eski yerlerinde belki çok derinlerde bulabilir misiniz emin bile değilim ama her zaman matematikten bir kaynağım vardı yani 1-2. Ben mesela sizlere bugün bu sonuç yayınlarının fasiküllerini göstermek istiyorum. Diğer sınıflar da var. Tek tek 9'dan başlayarak 11'e kadar gideceğimiz için tek tek göstereceğim. Bu mesela 9. sınıflar için ve fasiküllerle çalışmak çok daha iyi. Çünkü bir soru bankasında çok fazla kısıtlı test olabiliyor ama fasiküllerde bu şekilde değil. Kazanım odaklı, öğrenim odaklı, ÖSYM odaklı her türlü konuya ayrı ayrı testlerden oluşmuş oluyor fasiküller. Mesela 3. fasikül tamamen üçgenlere ayrılmış bir fasikül ve her detayından bahsediyorlar. Yani her detaydan. Ve mesela biz 12. sınıfta ders çalışırken Çok detaylı çalışmıyoruz çünkü ne kadar hızlı bitirebilirsek konuları o kadar iyi. Ama aslında 9. sınıfta, 10. sınıfta o konuları detaylı bir şekilde çalışmış olsaydık belki detaylar o kadar aklınıza kalmayacak ama kendinize o kadar güzel bir temel hazırlamış olacaksınız ki izlediğiniz videoları, çözdüğünüz testleri çok daha kolay bir şekilde anlayabileceksiniz. O yüzden mutlaka ek kaynak. Hatta şöyle kapağını göstereyim. Almak isteyenler, bakmak isteyenler SS'leyebilir. Yani kesinlikle fasikül. Fasikül, fasikül, fasikül. Fasikül en önemli şeylerden bir tanesi bana göre. Hem içinde testler barındırıyor, hem açık uçlu sorular barındırıyor. Şu şekilde ÖSYM tarzı sorular da var. Yani her alana çok yönelik bir fasikül set bu şekilde gösterebilirim. Bende de sonuç yayınlarının matematiği vardı ama benimki galiba TYT setiydi. Ben onu kullanmıştım bir ara mesela. Yani fasikül çok detaylı. Mesela 12. sınıfa geldiğiniz zaman artık hani böyle fasikülden ders çalışayım tarzında bir şey tabii ki yapabilirsiniz ama hani detaylı olduğu için oraya kadar gelemiyorsunuz aslında. Fasiküllere o kadar ulaşamıyorsunuz ama 9, 10, 11. sınıftayken bunlara ulaşmanız çok daha kolay ve çok daha anlaşılabilir oluyor fasiküller. Çünkü çok kolay sorulardan başlıyorlar. Belki siz diyeceksiniz ki mesela benim matematiğim çok kötü, benim temelim çok zayıf. O zaman kesinlikle zaten fasikül almanız gerekiyor. Çünkü neden? Temelinizi iyi atmanız gerekiyor. Kolay sorularla başlamanız gerekiyor. Eğer ki siz seviyenizi tespit etmeden zor bir kaynakla ya da orta bir kaynakla başlarsanız o dersten de soğursunuz. Yapamadığınız için üzülürsünüz, moraliniz bozulur, çalışma hevesiniz gider. O yüzden kendi seviyenizi bir belirleyin. Fasikül setlere yönelebilirsiniz. Eğer ki böyle liseye özellikle de yeni başladıysanız ve anlamakta zorlanıyorsanız normal. Hepimiz yaşadık bunu. Özellikle sadece matematik için değil, fizik için falan da yaşadık bunları. Yani şu anda 9. sınıfsınız ve heyecanlısınız zaten ve ayrıyetten de bir de matematik derdiyle uğraşıyorsunuz ve çok sinir bozucu biliyorum. Merak etmeyin, ben de yaşadım bunları. O yüzden de daha temelden alan, daha kolaydan alan ve yükselerek giden bir kaynakla çalışmak bence çok daha iyi olur. Bu 9. sınıf kaynağıydı. Bunların 11 ve 10. sınıf halleri de var. Hem 10. hem de 11. sınıflara da kesinlikle öneriyorum. Ama siz zaten liseye yani uzun zamandır gidiyor oluyorsunuz ve 9. sınıflara biraz daha fazla öneriyorum. Çünkü biliyorum ki 9. sınıflar biraz matematikten ya da sınav gerçekliğinden korkabiliyor. İlk defa kelebek sistem falan yaşıyor olabilirsiniz. Bu tarz şeylerden korkmamanız için temelinizi en sağlamdan alıp hani o sınavlara kendinizi daha hazır hissetmeniz gerekiyor. O yüzden 9. sınıflara ayrı bir bu fasikül setlerini öneriyorum. Aklınızda bulunsun. Ve dediğim gibi en önemli derslerden biri matematik. Yani en önemli ders. Ve geometri temelinizi de iyi atmanız gerekiyor. Yani çok iyi bir şekilde çalışmanız gerekiyor. Diğer dersler mesela tarihe yana yakıla çalışın tarzına bir şey demiyorum. Sınavdan bir hafta önce atıyorum notlarınıza bakarsınız. Notlarınızı temize çekersiniz falan. Bu tarz şeyler yapılabilir. Ama matematik günü gününe çalışılması gereken bir ders. Ben her zaman böyle derdim. Günü gününe çalışılması gereken ders ne yani? Hani günü gününe nasıl çalışabilirim? O gün mesela geldiniz, tamam mı?
O gün işlenen konuları tamamlamanız gerekiyor. Ya da siz mesela birkaç günü çalışmadınız. O zaman hemen hafta sonu kendinize bir 3, maksimum 3 saatte, yani şu ana kadar işlediğiniz bütün konuları halledersiniz zaten. Video izleyip böyle sorular çözmeniz gerekiyor. Mesela bu tarz fasikül setlerde ilk başta çalışma sorularını çözüp daha sonrasında testleri çözüp hani konuya hızlı bir başlangıçta yapabilirsiniz gibi mesela. O yüzden günü gününe çalışmanız gerekiyor matematik için. Kesinlikle ama kesinlikle. Ama bu şu demek değil yani. Ama bu şu demek değil. Haftanın her günü 7 gününde full çalışın, hiç kendinize mola vermeyin demek değil. İlla ki mola vereceksiniz. 12. sınıftayken bile ben mola veriyordum. Yani sınav senesi olarak, hani sınav senesi olarak düşündüğünüz zaman bile kendime mola veriyordum ve kesinlikle mola vermeniz gerekiyor zaten. O yüzden kendinizi çok da fazla derslere kaptırıp hayata, sokaklara, insanlara karşı kapatmayın ve asosyal olmayın aslında. Gerçekten asosyal olmayın. Yani biraz daha ev ortamından çıkın, okuldaki sıranızdan çıkın, arkadaşlarınızla konuşun, onlarla iletişime geçin. Biraz daha açılmanız gerekiyor aslında. Sadece derslerle eğer ki haşır neşir olursanız da bu da siz liseyi bitirdiğiniz zaman yani artık böyle gençliğinizin bittiği, yetişkinliğinizin başlayacağı zaman diliminde belki de konuşamayan, iletişim kuramayan bir insan olacaksınız. O yüzden de biraz daha açılmanız gerekiyor. 9. sınıflar korkmayın kelebek sistemden. Gayet kolay bir sistem. Halledersiniz ama güzel güzel sınavlarınıza çalışın. 10. sınıflar zaten aslında 10. sınıf bence senin yılın en güzel zamanı. Ne 9 gibi hani böyle hiçbir şey bilmiyor değilsiniz. 11 gibi sınava yaklaşmamışsınız. Ortadasınız tam. O yüzden de 10. sınıflara verebilecek herhangi bir tavsiyem yok. En sonuna kadar, dibine kadar liseyi yaşayın arkadaşlar. Yani bence lisenin en güzel yıllarından biriydi bana göre. 11. sınıflar ise bence önemli kararların alındığı bir yıl. Gerçekten istediğiniz bölüm o mu? Gerçekten eşit ağırlıkta mutlu musunuz? Sayısalda mutlu musunuz? Buna karar verdiğiniz bir yıl. O yüzden 11. sınıflar için de biraz işiniz zor ama <laughs> yani TYT ile çok fazla haşır neşir olmayın arkadaşlar. Kesinlikle AYT matematiğe bakın. Gene konu matematiğe geliyor. Yani TYT, AYT fark etmez. Her türlü konu matematik. Her zaman matematik ve matematik olacak. Başka bir şey olmayacak yani. O yüzden lütfen güzel bir şekilde, adam akıllı bir şekilde AYT matematiğe çalışın. Ondan sonraki evrede ilk 12 konuyu, problemleri halletmeye çalışın. Ama AYT matematiğe günü gününe çalışın. Yine günü günü kavramına geldik. Çünkü çok önemli bir kavram bu yani. Gerçekten çok önemli. Bu videoda sizlere birazcık rahatlatmaya çalıştım. Çünkü mesela görüyorum 9. sınıf olup, 10. sınıf olup, 11. sınıf olup stres olan, tam 12. sınıftakilere hak veriyorum. 11. sınıftakilere yarı yarıya hak veriyorum. Ama kendinizi hiçbir zevkten mahrum bırakmayın. Kitap okumayı seviyorsanız kitap okuyun. Eğer ki puzzle oynamayı seviyorsanız puzzle oynayın. Yani sevdiğiniz şeylerden kendinizi mahrum bırakmayın. Ben 10. sınıfta voleybol kursuna gidiyordum. İngilizce kursuna gidiyordum. Ve gayet sosyal bir insandım ve notlarım, puanlarım kötü değildi. Gayet iyiydi benim için hatta. Tabii zor sınavlardan kötü aldığım oluyordu ama çalışıyordum ama bilmediğim yerden gelip kötü alıyordum. O yüzden kendinizi hiçbir zevkten lütfen, lütfen, lütfen Ve lütfen mahrum bırakmayın arkadaşlar. Eğer ki bana herhangi bir sorunuz olursa onları da yorumlar kısmında yazabilirsiniz. Konuşabiliriz, dertleşebiliriz, stresinizi atabiliriz arkadaşlar. Sizleri çok seviyorum. Kendinize dikkat edin. Bay bay.